Merhaba arkadaşlar. Videomuza, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Adanademirspor Bodrumspor maçı için yeni Adana Stadyumundayız. Bugün oğlumla beraber geldim. Kamera arkasında da kardeşim var. Hoş geldiniz. Adanademirspor sekiz maçtır ligde galip gene galip gelemiyor. Yani buna bakarsan iki aydır beri Adanademirspor iki bin yirmi beş kritik finali Adanademirspor galip gelemeyen takımlardan biridir. Bodrumspor ise iki haftadır üst üste galip geldi. bir sıfır Başakşehir'e, geçen hafta da Hatayspor'u bir sıfır yendiler. Onlar da Atsar'dan kurtulma mücadelesi veriyor. Bugün onlar için kolay maç olsa da ama Adanademirspor bugün Bodrumspor'u zorlayacaktır. Bugün zor maç bekliyor. Adanademirspor bugün kazanacağını düşünüyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden herkese iyi seyirler.
Evet arkadaşlar. Hakemin ilk düdüğüyle Adanademirspor ilk yarıya başladı. Başarılar Şimşek'im. Maç başlar başlamaz taraftarımız da coşmaya başladı.
Lay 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 lay. Oh my shit.
Maçta Adanademirspor ilk kornerini kullanıyor. Hadi lan. Oğlum. Aç lan, bir daha aç lan. Hadi lan. Aha. Lan yapma be. Bir kornerde Bodrumspor'dan. Yap o ne lan? Büyük bir hata. Of. Yüzde yüz net bir pozisyon kaçtı.
Bodrumspor inanılmaz gol kaçırdı. Kaleci de sakatlandı.
Bodrum hata var. Allah. Abo. Yapma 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 lan. Bravo lan Vedat. Bravo lan. Çık lan. Oo hoca. Hoca. Futbolcular isyan ediyor.
Sarı kart var hoca.
Kırmızı ver lan. Hakeme bak. Dakika yirmi üç. Bu dakikalarda Bodrum taraftarı takımlarını desteklemeye devam ediyorlar. Lan lan lan, ne yapıyorsunuz lan? Uf. Tam çizgiden çıkarttı. Aha bir sakatlık oldu. Bir şey oldu.
Kalecimiz Vedat'ın sakatlanması üzerine taraftarımız ona motive ediyorlar. Evet arkadaşlar. Kalecimiz Vedat'ın sakatlanması üzerine ambulans şu an sahaya giriş yaptı. Çok kötü bir sakatlık oldu orada. Evet, şu an sedye sahaya girdi arkadaşlar. Bütün Adana Demirsporlu, Bodrumsporlu oyuncular Vedat'ın yanında. Evet. Şu an Vedat, kalecimiz Vedat oyundan çıkıyor. Taraftarımız onu bağrına basıyor. Ve onun yerine şu an genç kalecimiz Deniz kalemize geçiyor. Spor şu an atak, Allah abo! Lan bravo lan, bravo lan, bravo lan. Bravo lan Mustafa.
Bravo.
Bir korner daha Bodrumspor'dan. Kötü bir orta. Bir orta daha. Abo! Bravo lan Mustafa. Ya şu yediğimiz gole bak ya. Şu yediğimiz gole bak.
Bravo Mustafa.
Abo! Lan bu nasıl bir şey? Lan nasıl açtı bu?
O şut neydi? Bravo.
Bu nasıl bir şeydi be? Evet arkadaşlar. İlk yarı sona erdi. Adana Demirspor sıfır, Bodrumspor sıfır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İkinci yarıda görüşmek üzere. İkinci yarı Bodrumspor'un atışıyla başladı.
Adana Demirspor'umuzda oyuncu değişikliği. Oyundan çıkan doksan dokuz numaralı formasıyla Arda Orhan Kurtulan, oyuna giren altmış numaralı formasıyla.
Başarılar Adana Demirspor'un. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bodrumspor tehlikeli geliyor. Yapma lan, yapma lan. Aa, yediğimiz şu gole bak be. Offside. Offside geçişi de iptal gol.
Hani diğer hakem nerede? Diğer hakem yok.
Evet, hakem golü geçersiz saydı, offside dedi. Spor yine tehlikeli geliyor. Vabras! Ya yapma be, yapma be. Yine offside. Yine offside, hepsi iptal. Yine offside. İki gol, ikisi de offside. Evet. Gol geçersiz. Evet. Bodrumspor'dan bir köşe vuruşu daha. Uf, o neydi be? O neydi lan? Oradan bir şut. Lan lan ne yapıyorsun lan kaleci? Lan Mustafa, bu hata yapılmaz ha. Bodrumspor'dan bir köşe vuruşu daha. Çık çık da çık. Oyuncu yok ki ileride. Oo, oo, oo. Hoca. Wow, o, o neydi ya? Lan Tayfun. Hadi, hadi. Vur lan. Ya yapma be, yapma be. Lan böyle vurulur mu ya?
Ya nasıl vuruyor?
Son atak bu. Of. Bodrumspor dakika doksan artı yedide büyük bir fırsat kaçırdı. Hakem maçın sonucunu belirleyen düdüğünü çaldı. Adanademirspor sıfır, Bodrumspor sıfır. Maalesef beraberlikte yetiniyoruz. Bir puan da iyidir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.